Ne yapıyorsun anne? Yapışkanlarını mı söküyorsun? Ama neden söküyorsun? Farlarını mı söktün? Aa, polis arabamızın farlarını sökmüş Erdem. Anneciğim neden çıkardın onları? Aa, artık bir farları yok. Çocuklar bakın, Erdem'in itfaiye arabası, ambulansı ve polis arabası. Gözlerine bakın, mavi gözleri var. Ambulansın da gözleri var. Evet, onun yok anneciğim. Değil mi? Onun gözleri yokmuş. İkisinin gözleri var değil mi anneciğim? Ne kadar güzel. Kim aldı anneciğim sana bu oyuncakları? Sen mi aldın? Kendin mi aldın? Sen mi beğendin bu oyuncakları? Hmm, polis arabası, ambulans, itfaiye, bütün yardım araçları var. Erdem, arabalarını sür bakalım anneciğim. Nani, nani, nani. <laughs> Erdem, ambulansı mı sürüyorsun? O polis arabası. İtfaiye hangisi Erdem? İtfaiye? İtfaiye arabası hangisi? Hayır, itfaiye. Evet. Polis arabası hangisi? Polis. Aa, hayır. Evet. Ambulans. O da ambulans. Evet. Ambulans ne yapıyor anneciğim? Hastaları taşıyor. Değil mi anneciğim? Hastalara yardım ediyor. Evet. Evet anneciğim. Hepsi çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun öyle? <laughs> Erdem dans ediyor çocuklar. Sen nereden öğrendin o dansı? Hı? Nereden öğrendin? Aa, Erdem dans öğrenmiş. Hadi gel şu arabaları bir sür bakalım Erdem. Erdem gel anneciğim, arabalarını sür. İtfaiye bakın. Merdivenleri var. Çok güzel. Evet. Anneciğim hadi bir sür bakalım bu arabaları. Sürecek misin? Hı? Sür bakalım. Şimdi itfaiyeyi sürüyor. Evet. İtfaiye arabasını sürüyor. Tekerleri dönüyor değil mi anneciğim? Kapısı da var mı itfaiyenin? Hı? Kapısı nerede? Hayır, o kapısı değil. Hani oyuncak koyduğumuz kapısı burada. Oyuncaklarımızı o kapıdan koyabiliyoruz değil mi anneciğim? Evet. Polis arabasını sür şimdi de Erdem. Polis arabasını. Hangisi polisti? Polisi sür. Aa, olmadı ya. Evet. Sür bakalım anneciğim onu da. Hii, çok güzel. Aa, orada ne var? Gülen bir surat var orada.
Anneciğim dişleri de varmış. Polis arabasına bak anneciğim, çok komik ya. Aa, dişlerini de yapmışlar. Ağzı da var, gülüyor. Değil mi anneciğim? Evet, sür bakalım ama onları çıkarma anneciğim. Bozuluyor o zaman arabamız. Aa, onları çıkarırsan hiçbir anlamı kalmaz Erdem o arabanın, biliyor musun? Evet, sadece tek beyaz bir araba olur. Tek renk olur. Onları çıkarmamamız gerekiyor anneciğim. Aa, hepsini çıkarıyor Erdem. Erdem sür hadi anneciğim. Ambulansı sür. Ambulansı sür. Hadi hastalara yardım et. Ambulansı sür. Sür anneciğim. Sür bakalım. Hastalara yardım et. İlk yardım aracı o, biliyor musun? Evet. Ambulansı sür. Hastalara yardım et. Yardım etmeye gitsin ambulans. Nani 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 nani. <laughs> Sen de yap. Sen de yap öyle. Nani nani nani. <laughs> Çok mu komik? Çok komik değil mi anneciğim? Evet çocuklar, Erdem'in polis arabası, ambulansı ve itfaiyesi. Anneciğim bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yap. Daha sonra tekrar oynayacağız, tamam mı? Evet. Ama bay bay yapalım, daha sonra tekrar oynayacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hadi bay bay yap anneciğim. Bay bay yap.